Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Skyblock serisinin ilk bölümüyle başlıyoruz. Daha demin yapmıştım, bilgisayarım kapandı. Değil mi kanka? Mustafa. Değil mi? Ha evet yazmış. Mikrofonu yok onun. Hemen benim sandığı. Bir dakika sen sandık şu kilidi kırsana. Şu kilidi bir kırsana. Allah aşkına kır şu kilidi. Oğlum neyi mi var? Ben senin kankanım. Kankandan niye izliyorum? Hem bunlar buraya konulur mu? Kır sandığı, kilidi kır. Al sen zırhını al, sandığı kilidini kır. Ver onu içeceğim. İstiyorum ver. Ben içmek istiyorum. Zıkkım iç. Zıkkımın dibini yap. İçtin bitirdin be. Bak bir de kovayı koyuyor. Sen kovayı aldın. Oğlum o benim kovam. Aa, benimki benim oha iki kovayı da almışsın. Ver lan kovamı. Kovamı ver. Benim kovamı almışsın. Ver. Kovamı ver oğlum. Kovamı almışsın ver. Ver. Benim kovam, benim kovam. Kova benim oğlum. Ver kovamı. Döverim seni. Kovamı ver, döverim. Anne bu benim kovamı aldı. Sütümü aldın oğlum. Kanka bir dakika, kanka bir dakika, ver bir tane kova ver lan şu kovamı. Bak yemin ediyorum seni kaktüsle öldürürüm. Ver lan kovamı. Ver lan kovamı. Dur bir oğlum, kovam eşek gibi vereceksin sen kovamı. Ah, kovamı ver. O benim kovam. Benim kovam o. O benim kovam. Allah, bu da benim kilidim. Sen de benim sandığımı elleyemeyeceksin. Ekmek bende, toprak bende. Şu kusura bakma da yemek de bende. <laughs> Kanka dur bakayım şimdi. Aa kılıç da bende. <laughs> Kılıç da bende. Sanki bende yok. Bende 10 tane odun var oğlum. Bende yok sanki. Aa. Bak kılıcın da bende kanka. Kılıcın bende. Kılıcın bende bak. Şşt. Bak bak kanka. Şunu görüyor musun? Hop, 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 hop. Benim de kovam sana haram olsun. Ver lan kovamı ver. Kovamı istiyorum. Ver lan kovamı. O benim kovam. Ver.
Ver kovamı. Ver kovamı, o benim kovam. Kova benim kovam. Sen vur. Ananı. Ah! Anan gitsin. Ah. İyi geldi. Ne yapayım? Niye kırayım kilidimi? Sen ver bak. Bak. Bak ne oğlum, bu benim kilidim. Toprak da bende. Ver oğlum önce sen. 3, 2, 1. Bak 3 deyince atıyorsun, tamam mı? Tamam mı? Al. Bak yine geldi. Ver. At. Ah. Ha bak şimdi ben sana bir şey göstereceğim. Ama o zaman su gider. Hop. Kanka hemen taş yaptın mı taş? Taş. Kanka kır la kilitleri. Ne sikime yarayacak? Kır la şu kilitleri. Sikerim böyle. Kır şu kilidi la. Kır kilidi kır. Zırhını al, kilidini kır. Tamam koyacağım. Sandık niye kırılmadı lan? Ver kanka onu koy şu yana. Koy şu yana. Sen kilidi kır. Kır kilidi kır. Şş, kanka kilidi kır. Kanka kilidi kırıyor mu? Kırsan oğlum. Tamamdır. Evet, koyalım. Ha, kır lan şu kilidi. Ha. Crafting'i de şöyle önüne koyak. Tamam. Şimdi taş. Taş taş taş. Taş yok. Ve bekle ben şuradan bir şey yapacağım. Videomuz kaç dakika olmuş bakayım ben. Video 5 dakika olmuş. Yandı. Yandı. Aha 3 tane oldu. La. Vallahi söveceğim ha. Kır lan şu kilidi. Sana ne mi? Sana ne mi?
This is my church.
Sana ne ha?
Where I heal my hurt.
Sana ne ha? Kırıyor musun, kırmıyor musun?
Tonight, tonight,
Kovayı aldı. <laughs> Kovayı aldı. Kovayı aldı. O kova benim. Oğlum bende de bütün hepsi var lan.
Heh. Ben de şunu koyayım da. Açamıyor ki. La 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 la. Oğlum sen de kır, bana ne? Onu kıracaksın. Onu kır oğlum. Bu da benim özelim. Kıracağım onu. Kır onu. Kır onu. Yoksa yok, kır onu. Kıracağım oğlum onu. Kırıyor musun? Kırmıyor musun? Ne? O da bende. Özelin değil kardeş. Vereceksin. Kıracaksın onu. Onu kıracaksın. Güvenmiyorsun. Sen bana güvenmiyorsun değil mi? İnsan kardeşine mi güvenmez? İnsan kardeşine mi güvenmez? Lavı da aldı bak. Lavı da aldı. Lavı niye alıyorsun? Ortaya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Kanka bak bir dakika dur. Yer kaplamasın kanka. Yer kaplamasın. Kır onu kanka. Ver onu bana. Ver onu bana ver. Şuraya koy kanka. Şuraya. Yer almasın. Yer kaplamasın. Ne güzel değil mi? <laughs> Aslında aklıma daha güzel bir fikir var. Neyse boş ver. Kanka hadi bizim hemencecik bir şey yapmamız lazım. Taş, acil taştan para kazanmamız lazım kanka. Kanka videoyu durdurayım, biraz para kazanınca geri başlatayım mı videoyu? Çok sıkıcı olmasın video. Tamam. Arkadaşlar bayağı bir para kazandığımızda ben size dönerim. Şimdi bizim 30 dolarımız var. 30'un 30 benim. Size birkaç saniye ama bize birkaç saat sürecek bir şeyden sonra. Bay bay. Evet arkadaşlar döndük. Adamımızı bayağı büyüttük ve paramızı. Bende 2 milyon var. Kanka senin ne kadar var sende? Kanka senin ne kadar var sende? Bir dakika. Büyüttük. Elmas setlerimizi diktik. Hemen bir enç bastık. Hemen cecük. Bastık. Şuraya küçük bir tarla yaptık. Size göre 2 saniye geçti. Bize göre şu an 2 saat geçti. Yani çok uzun sürdü. Kanka yazdın mı? Şu an toplam paramız bende 2 milyon var. Hadi. Hadi kanka.
Mustafa hadi. Mustafa. Mustafa. 1,5 milyonu varmış. 1,5 milyonu. Hoppa tamam. Kanka şimdi gel bakalım. Şimdi kanka hiç böyle gitme, gel bakalım yanıma. Karşıma gel. Gel yanıma. Kanka yanıma gel. Mustafa gel buraya. Mustafa gelsene oğlum yanıma. Mustafa. Bana yaptın mı? Bana yaptın mı ondan? Ben sana elmas zırh yapıyorum, sen bana yapmıyorsun. Neden yapmıyorsun bana? Bana neden yapmıyorsun sen? He mi? Niye yapmıyorsun? Bana da yap, ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Nereye git? Bak gitti ya. Arkadaşlar bugün videoyu da burada sona erdireyim. Bakayım ben kaç dakika olmuş, bir dakika. Videomuz tam 10 dakika. <laughs> Tam 10. dakikada bakmışım. 10 dakika olmuş videomuz. Bir 5 dakika daha devam ettireyim hatta. 5 dakika sonra kapatayım videoyu. Çünkü çok sıkıcı. İlk bölümler çok sıkıcı oluyor. Spawn'da burada adayı büyüteceğiz. De şey yapacağız da. Mustafa buraya gelip bana yardım edecek de. Değil mi Mustafa? Sen daha gelip bana yardım edeceksin de. Bak beni gülüyor bak. Oğlum neden gülüyorsun? Neden gelip yardım etmiyorsun? Beni dramatiğe bağlatıyorsun. Geliyorsun buraya. Arkadaşlar size bir tavsiyem, Skyblock oynarken adanızı genişletirken normal taş değil, kırık taşları 3 kez yan yana koyun. Böyle yapın. Böyle daha çok ve daha kaliteli olur. Adamızın evine hiç bakmadık. Bir dakika bakalım hemen. Ada seviyesi hesaplanıyor. Birkaç saniye sürecek diyor. Adamızın leveli 7. İyi, ilk videodan 7 level yaptık. Mustafa, aa düştüm. Hoppa, altıma su koydum. Ha buraya bir tane kütüphane falan yaptık. Aa kütüphane yapıyor. Helal oğlum. Ben oraya kütüphane, ben oraya ev yapacaktım ya. Mustafa ben oraya ev yapacaktım. Ben oraya ev yapacaktım Mustafa. Oğlum ben oraya ev yapacaktım. İçine sıçtın ya. Sana diyor bir dakika, ne diyor lan? Ne diyor? Gota ananı tövbe tövbe videoda. Yollamıyorum lan de. Sana ne de? Yollamıyorum de. Niye istiyorsun de? Bir dakika, niye istiyorsun de? Niye istiyorsun de? Bir sorsana niye istiyormuş?
Niye istiyorsun de. Parayı niye istiyorsun de. Adam senden para istiyor. Gota. Kanka adam senden para istiyor. Gota. Adamın adı o. Niye para istiyorsun diye. Sana para vermek istemiyorum de. Allah de belanı versin de. Biz de zenginiz zaten de. 3,5 milyon paramız var diyeceğim ama burada 200 milyon parası olan adam var ya. O kadar fakiriz ya. Kanka. Ne yapıyorsun? Yaptın mı? Ha çatısını yaptın mı? Çatıya yaptın mı? Ha kapatmışsın. Level kaç kanka? Level kaç oldu? 30 mu? Tamam kanka kırmam. Zaten arkadaşlar bir sonraki bölümde şey yaparız. Adı neydi kanka, onun adını unuttum. Nedir? Nether'a gideriz. Nether portalı açarız.
This is my church. This is where I heal my hurt.
Kanka adanın levelini yükseltmek için elmas blok, adaya elmas blok koymak yeterliymiş.
For tonight,
Elmas blok ne yaparsak adaya leveli çoğalır. Ne diyorsun bu duruma?
God is a D, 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 D.
Ne diyorsun bu duruma? Ne diyorsun bu duruma? Ne diyorsun? Kanka bir cevap versene bak, videodayım, insanların kalbini kırma. Taş bilmiyorum vallahi. Kanka bu diamond block, diamond, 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 mont. Bir de blok. Daha demin biri şey dedi, event yapıyorum gelin ulan dedi, hepinize dedi elmas saatim dedi. Dedim ki sen kimsin lan dedim, gittim ben 64 tane diamond block aldım 800 bin liraya. Şimdi benim normalde param 3 milyondu. Değil mi kanka? Adama dedim ki Allah benim gönlüm zengin dedim. Herkese dağıttım. Değil mi kanka bak? Doğru değil mi? Almadım mı kardeş gidip? Gidip aldım, hatta sandıkta kalanları da var kanka. Git de getir şunları. Bizimkiler görsün. Arkada yine güzel küçük müzik olacak. Küçük dedim, kopma. Kanka sen daha bundan önceki videoyu izledin mi? Yüklediğim videoyu. Bak izlemedin. Videoda sen varsın, videoyu izlemiyorsun kanka. <laughs> Videoda varsın, izlemiyorsun. Kanka sen benim kanalıma abone olmadın mı?
This is my church.
This is where I heal my hurts.
Kanka videonun adını unuttum. Adını unuttum. Rush ha, Minecraft Rust. Rust. Yeni mouse lazım diye. Kulaklığımı aldım. Evet. Ne oldu? Ne oldu mıstık? İzlesene oğlum. Niye izlemiyorsun? Adı bak dedim ya. Oğlum bak ben sana linkini atarım. Sen direkt girersin zaten. Yeni mouse lazım yaz. Tamam arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik. Bu bölümde ilk serimizi bak hemen kayboldu adam. Adam sihirbaz gibi. Ha buraya gelmiş. Kanka bak şunun içine gir. Bak böyle bunun içine tam ortasına gir kanka. Mustafa gel buraya be. Mustafa. Bak tam ortaya gir kanka. Şöyle yaz. Neydi? Kanka böyle yaz kanka. Aşağı düşerken direkt isko yaz. Direkt ne bu suyun içine doğacaksın kanka. Arkadaşlar bölümün daha sonuna geldik. Daha çok video izliyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve de yorum atın. Allah aşkına bir kişi yorum atsın. İzliyorsunuz yorum atmıyorsunuz ya. Değil mi la? Değil mi Mustafa? Sen de yorum atmıyorsun. Sen de izliyorsun, sen de yorum atmıyorsun. Arkadaşlar iyi günler ve iyi...